HÜDA PAR Genel Merkezi bugün iç gündemle ilgili önemli değerlendirmelerde bulundu. HÜDA PAR'ın gündeminde Sayıştay raporlarına yansıyan yolsuzluklar ve ortaya çıkan rüşvet çarkı vardı. Çürümüşlüğe dikkat çeken HÜDA PAR yolsuzluk çarkının üzerine kararlı bir şekilde gidilmesi gerektiğini vurguladı. Uyuşmazlıklar için kurulan sulh komisyonlarına ilişkin de değerlendirmelerde bulunan HÜDA PAR, sulh komisyonlarının yetki alanlarının geliştirilmesini istedi.
HÜDA PAR Genel Merkezi iç gündeme dair değerlendirmelerde bulundu. Sayıştay raporlarıyla ortaya çıkan yolsuzluklara dikkat çeken HÜDA PAR Genel Merkezi, yap işlet devret projeleri kapsamında oluşan çarpıklığı eleştirdi. Bazı kurumların mal alımlarında piyasa değeriyle alım fiyatları arasındaki devasa fiyat farklılıkları, yap işlet devret projeleri kapsamında devlet adına taahhüt edilen ödeme miktarlarında yaşanan çarpıklıklar çok vahimdir. Devlet idaresindeki usulsüzlükler ve yolsuzluklar aynı zamanda çürümüşlüğün de göstergesidir. Ekonomideki asıl kara deliğin Sayıştay raporları ile yolsuzluk çarkı olduğunu belirten HÜDA PAR, devletin tüyü bitmemiş yetimlerin hakkını koruması gerektiğine vurgu yaptı. Sayıştay'ın ortaya çıkardığı bu büyük yolsuzlukların üzerine gitmek, tüyü bitmemiş yetimin hakkını korumayı taahhüt eden hükümetin en büyük sorumluluğudur. Yolsuzluk ve usulsüzlük iddialarının üzerine kararlı bir şekilde gitmek, kamu vicdanını rahatlatacak şekilde idari ve adli tahkikatları ciddiyetle yapmak, yolsuzluk yapanların hak ettikleri cezayı almaları için yargılanmalarını sağlamaktan başka kamu vicdanını rahatlatacak bir yol yoktur. Yargının iş yükünü azaltmak için kurulacak sulh komisyonları hakkında da değerlendirmelerde bulunan HÜDA PAR, sulh komisyonlarının yetki alanlarının genişletilmesi gerektiğini kaydetti. Davalarını yargıya taşımadan çözmeyi amaçlayan bu komisyonlar, suistimal edilemeyecek bir mevzuata kavuşturulur ve sağlam bir denetim mekanizmasına tabi tutulursa, adaletin ikamesine önemli bir katkı sunacaktır. Maksadın hasıl olabilmesi için bu komisyonların kendi alanlarında yetkin hakim, uzman bilirkişi ve tecrübeli avukatlardan oluşturulması gerekmektedir. Daha önce de önerdiğimiz gibi bu sulh komisyonlarının yetki alanları genişletilmelidir. HÜDA PAR açıklamasında sulh komisyonlarının evlilik içindeki uyuşmazlıklara da bakması gerektiğini belirtti.